Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile Lite oynayacağız. Bu ikinci zombi oynamamız. Deminkinde üçüncü olduk. Bayağı bir zor. İyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın.
Aynı yere mi iniyoruz?
Aynen. Güzel ya bura.
Ya oğlum güzel de. <laughs> Zombilerle savaşmaktan normal adamlarla savaşamıyoruz.
Ben bıçakladım demin zombileri. Bak bir tane daha zombi bıçaklayacağım.
Geldi mi gene?
Bıçakladım zombiyi. Bak bir tane daha.
Nerede? Ya bir önce silah falan toplasak.
Ben bundan sonra zombileri bıçakla öldüreceğim.
Nereden buldun ki bıçağı?
Yerden.
Ben de alayım bari. Neredesin sen? Alt katta mı?
Hmm.
Zombi gördün mü? Şey, ama şey yapmayalım.
Ben beş kişi öldürdüm.
E, Yağız beraber olalım, ayrılmayalım.
Tamam tamam.
Sesi duydum. Be diye. Adam mı?
Yo.
Adam mı zombi mi?
Zombi, zombi, zombi. Bir dakika var bu arada zombilerin gelmesine.
Vardı oğlum. Gelmeden şey yapalım, beraber aynı yerde olalım. İkisi ölmüş mü hemen? Nerede ya? Bıçak almıştım ama nerede?
Ha, şurada. Böyle bak, zombiye yaklaştığında buraya basıyorsun.
Hadi bir de bıçak deneyelim. Sen neredesin şimdi Yağız?
Gel gel yanıma gel.
Bir dakika şu şunu da alayım geliyorum.
Ben iki numarayım. Bizim adamlar anca ölüyor ya.
Yağız beraber olalım.
Aynen.
E, sen dışarıda mısın?
I, ı, ı, evin içindeyim, yanındaki evin, gel yanıma.
Hmm,
O bizim taktiği yapalım hızlıca.
gördüm.
Hadi hadi şimdi gelecek.
Tamam tamam.
Yukarıda mısın?
Hmm, en üst kattayım.
Gördüm.
Gel. Şuradaki canı alayım.
Geldi geldi geldi.
Tamam ya, sıkıntı yok. Ben burayı alayım.
Şu karşıya geçelim mi? Karşıda şey var.
Gel, zombiler geldi, şu an geçemeyiz. Gel yanıma. Bak tam buradan atladık, gel.
Neredesin ya anne?
Buradayım burada. Bak şu camdan atlayacaksın. Buradan. Atla, sola doğru kaydır.
Dur dur dur.
Sol. Hı.
Neredesin?
İnme bak buradan, yat yere. Zombiler geldi. Bak. Zombilere gelen zombilere.
Ha?
Aşağı düşme istersen.
Ya gene karanlık oldu ya. Oha. Ya vurdukça artıyorlar arkadaş. Benim silah değiştirmem lazım. Böyle ateş ediyor.
Sakın bak aşağı inme. Şimdi zombileri öldürelim, öyle inelim bence.
Şey, şey.
Tamam.
Ne zaman bitecek bu zombiler ya?
Oha, zombilerin içine girdi. Bitti mi zombiler? Erkek adam var.
Gördüm gördüm.
Aşağı inelim, aşağı aşağı aşağı.
Benim silah almam lazım. Ya benim silah değiştirmem lazım Yağız.
Ha, değiştir, burada bir sürü silah var. Bu arada o adama dikkat edelim, öldürebilir bizi.
Şey olsaydı ya.
Ne?
Uzi. Bu doksan tane şey diyor da bu kim mermisi?
Bak ben burada silah bıraktım. Almak istersen al.
Hani nerede?
Burada bak, skalle.
Dur onu, evet onu alayım.
Kurşunu var mı sende? Al, kurşun da attım.
Sağ ol. Tamam. Teşekkür ederim.
Bayağı bir kurşun attım, almak istersen al.
Aldım aldım. Şu şey, şu nasıl?
Tek tek sıkıyor.
A K M mi alayım onu?
Ama sniper yani.
Tamam.
Adam burada bu arada. Yanıma doğru gelsen iyi olabilir. İki kişiler.
Dur peki bekle. Eve mi girdin? Neredesin?
Üç üç.
Eve mi girdin?
Aynen.
Ya. Aa vurdu.
Ben de ölüyorum. Sen yanıma doğru gel.
Tamam sen beni kurtarma. Sen öldür önce.
Dur dur.
Tamam geldim. Adam geliyor, adam geliyor. Oh. Öldürdüğümüz adamlar ölmedi ve yalnız farkında mısın?
Zordu ya.
Adamlar ölmedi.
Farkındayım farkındayım, öldüreceğim. Öldüm. Çok güzeldi.
Şu adamların lootuna bakalım bir.
Aynen.
Bence. Ben de şu canımı şey yapayım da.
Ben pompalı kullanıyorum.
Buldun mu? Ya ben de bir tane bulsaydım. A şey yerine.
Kitin var mı? Yan canın.
Dur. Aa, bakacağım. on tane. Yeter şimdi.
Ondan başka?
Yok, o sargı bezinden başka biri yok.
Gel attım buraya.
Dur alayım bir tane. Sağ ol. Şu adamların lootuna bakalım da bir dur. Şimdi şey lazım olacak.
Bekle gel yanıma, ben bize can basayım.
Aa, aa dur dur şey buldum. Silah buldum ben.
Dur. Şöyle.
Bu daha iyi. Şimdi ben buna silah bulmam lazım.
Bak canımızı fullledim ben.
Sağ ol. Şey bulmam lazım buna ben. Mermi. Sende var mı?
Yok. Biraz var.
Tamam.
Attım buraya.
O hangi mermi olduğunu biliyor musun? Dur. Evet tamam sağ ol. Teşekkürler. Hadi ne yapalım? Gidelim mi?
Benim.
Hadi. Uf. Geliyor musun? Yağız.
Ha, ben otururum. Adam adam adam.
Geldim geldim geldim.
Oy!
Ne oldu?
Ölüyordum az daha. Canıma bakar mısın?
Var mı can?
Var, basıyorum.
Bas hemen. Ya bak gel deyince gel işte gidelim.
Ama kafam karıştı. Bir ses duydum böyle. Emin olamadım. Gittim o tarafa doğru. Adammış.
E ben dolacağım var şu an bende. Hadi gidelim ya ne olur.
Gel ben bekliyorum sen.
Tamam gidelim mi? Akşam oldu gene ya. Şu akşam olmayı sevmiyorum ben.
Gel gel gene biz deminki yere çıkalım bence.
Eve mi?
Ha, orası bence en iyi.
Ya bu taraf. Sen ne tarafa gidiyorsun?
Ha, bu tarafta hani buraya çıkmıştık ya tepeye. Oraya çıkacağım tekrar.
Gene mi aynı yerdeyiz ya? Evin içinde.
Hmm. Ana zombi yerin içine girdi.
Kim? Geliyorlar geliyorlar. Neredesin Yağız?
Buradayım. Deminki eve gidiyorum.
Girdin mi? Girmedin.
Hani şeye gittiğimiz vardı ya çatısına.
Tamam da girdin mi evin içine?
Ben evin içindeyim de sen yanımda yoksun.
Adam var bir de. Yağız.
Evin içindeyim diyorsun da şimdi şeyler gelirse. Yukarıda mısın sen?
Hı?
Yukarı katta. Yuk bir daha yukarı kat.
En üst kattayım işte. Bak buradayım. Gel bu şeye.
Geldim tamam.
Gene aynı. Aha buradan atla.
Ya gene mi oraya?
Burası. Aha Licker. Bekliyor bizi. Licker'a bak ya.
Ha hay öldü. Şey de bize vuruyor bak, adam da var.
Tam da ben şarjıma bas bas bas
Tam tak sen şarjını.
Benim şarjım. Arkadaşlar özür dilerim beklettiğim için biraz. Taktım.
Aa şeyim bitti ya, mermim.
O ses ne? Oha! Zıplamayı gördün.
Gördüm. Sana kurşun dayanmıyor Licker.
Ya güzelim kurşunu bir Licker ölmedi ya. Kalkanlara bak.
Benim kurşun bitti ya. Ne yapacağız?
Aşağı inme şansımız yok.
Ne yapacağız iyi?
İnelim mi?
Mecbur inmeyeceğiz mi? Benim bitti Yaz. <laughs> Yaz ben aşağı inmek zorundayım.
yirmi saniye beklemen lazım.
Yaz bitti.
Bekle. Al pompalı atıyorum sana. Şimdilik kullan, aşağı inince alırsın.
Hani şey yok, kurşun yok.
Attım ya buraya.
Tamam.
Aa! Aa! Aşağıya düştüm yanlışlıkla.
<laughs> Seni öldürüyorum artık. Bakar mısın ya adama? Gördün mü yaptığı hareketi? Ya. Hiç yapalım mı?
Gel.
Alan. Gidelim hadi.
Hadi. Çabuk gider.
Gidelim hadi, yapacak bir şey yok. Ben git.
Çok kurşun kaldı ya. Bekle dur, ben bizim canımızı doldurayım. Dur.
Dur bir dakika.
Fulleyim canımızı.
Ha gel. Neredesin?
Buradayım burada.
Hadi.
Arkandayım.
Hadi.
on iki dakika var öbür şeye.
Zombiye mi?
Hmm, öyle yazıyor. on iki dakika. Havanın kararmasına.
Ya zaten şu olur ya. Biter.
Hmm.
Sekiz kişi kalmış. Uh.
O değil de deminki savaş neydi ya? üç kişi.
Adam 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 evin orada.
Helal.
Oraya gidemiyorum Yaz. Şu an.
Bu eve girelim.
Neredesin?
Hem de alanın ortası bu ev.
Tamam girelim hadi. Yukarı. Emin misin alanın ortası?
Bu evde adamlar varmış, fark ettin değil mi?
Fark etmedim. Hani nerede?
Bak silahlar falan var.
Bence biz... Adam bence bir tane kaldı zaten. O nerede?
Gördüm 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 gördüm. Gördün mü?
Gördüm. Dur dur dur. Ben bir bakacağım. Ben, vurma. Vur vur vur. <laughs> Birinciyiz.
Süper ya, süper.
Hadi iyisin, çorba parası çıktı.
<laughs>
Adamın eşyalarına bak. Yes. Kaç kişi öldürmüş?